Yama notlarında bulunmayan veya bulunsa da benim gözümden kaçan güncellemeleri derlediğim gizli değişiklikler videosuna hoş geldiniz. Kanala geçen aya göre daha çok kişi katıldığı için belki bu içeriği bilmiyordur. İzledikçe anlayacaksınız. O zaman abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. 6 yıldır değişmeyen bıçak animasyonu 7. yıl ile değiştirildi. Önceden keserken şu anda saplıyor. Ben bunu sadece Azami, Hibana ve Eko'ya ait bir animasyon sanmıştım. Çünkü mantıken hepsi Japon. Ama bütün operatörlerin bıçak animasyonu değiştirildi. Yine 6 yıldır değişmeyen ana menü de değiştirildi. Bence daha minimal olabilirdi. Büyük ihtimal event geldiği zaman ekranın yarısı menüye ayrılacak. Ayrıca oyuncu davet etme ve lobi kısmı da değiştirildi. Bu yenilik ile ilgili son olarak sağ alttaki operasyon yazısı kaldırıldı. Maça girerken görünen ekranda değiştirildi. Harita ismi artık dikdörtgen içerisinde yer alıyor. Ayrıca bununla beraber senin takımın ve düşmanlar yazısının fontu da değiştirildi. Eklenen gereksiz güncellemelerden birisi de maç başlarken çıkan garip davul sesi. Ne gerek vardı bilmiyorum ama sanırım sezonun temasını yansıtıyor. Ekranda çıkan kırmızı uyarıcı yazıların dışına beyaz kontur eklendi. İzleyici ekranından KD kaldırıldı. Onun yerine özellik göstergesi ve diğer değişiklikler eklendi. Artık round'un bitimine 10 saniye kaldığında sayaç kronometre moduna geçiş yapacak. Ayrıca bu sayaç görünürken ve bomba kurulduğunda görünen simge kırmızı dikdörtgen içerisinde yer alacak. Round bitimindeki bilgilendirici yazılar kalından italik ve ince yazı tipine döndürüldü. Tıpkı oyun içindeki bütün yazılar gibi. Keşke tek güncellemede halledilecek şeyleri 10 güncellemeye bölmeseler. Ranked ve Unranked'daki operatör ban ekranı değiştirildi. Optimizasyon sıkıntıları bulunan özellik bende maksimum 25 FPS verdi. Büyük ihtimal sezon sonuna kadar optimizasyonu anca yapılacaktır.
Rus site'larındaki refleks eskisine göre yakınlaştırıldı. Ayrıca animasyon da değiştirildi. Dikey şekilde açılırken artık diğer site'lar gibi yatay açılıyor. Yani değişen scope'a olan yakınlık. FOV'un burada bir alakası bulunmuyor. Operatör seçim ekranındaki loadout seçiminde Confirm Loadout yazısı Ready ile değiştirildi. Kardiyak sensörün açılış ekranı nabız görseliyle değiştirildi. Artık hazırlık aşamasında drone kırdığınız zaman puan kazanamıyorsunuz. Kamera menüsü değiştirildi. Arada fazla bir fark yok ama renkler daha canlı. MVP ekranı her sezon olduğu gibi bir kez daha değiştirildi. Bu sefer sadece yazı tipi ve animasyon değişikliği yapıldı. Bu videoda oyuna eklenen bazı gizli değişiklikleri gösterdim. Videoda görmeyip bulduğunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Azami rehberi ve taktik videosu birkaç güne gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seconds left. 30 seconds left. 15 seconds. 10 seconds left. Time limit reached.